Manolya Suvan henüz 18 yaşında ve bir süredir de kayıptı. Hatta 55 yaşındaki evli komşusu tarafından kaçırıldığı öne sürüldü. O kız bulundu bulunmasına ama sarf ettiği sözler duyanları bir kez daha hayrete düşürdü.
Yavrum ne olur gel annem.
Manolya Suvan'ı arıyoruz sevgili seyirciler.
Çocuk istismarıyla başlayan, sonrasında yasak ilişkiye dönen yalanlar zinciri.
Bulunduğumuz adres Kemalettin Doğan'ın spor kulübü. Birçok kızımızı Kemalettin Bey'in taciz ettiği iddiaları var.
Bakın şu fotoğraf karesinde ikisini yan yana bile koyamıyorsunuz.
Yakıştıramıyorum.
Yeşim Suvan gözünde yaş, yüreğinde korkuyla çaldı Esra Erol'un kapısını. 26 Aralık'tan beri haber alamadığı kızının 55 yaşındaki komşusu Kemalettin Doğan tarafından kaçırıldığını iddia ediyordu.
Manolya 18 yaşında ama ailenin iddiası 3-4 yıldır bu adamın Manolya'nın hayatında olduğu, Manolya'yı duygusal anlamda istismar ettiği, Ağustos ayında bu ilişkiyi öğrendikleri.
Geçen sene attı bu şikayeti. Senin çocukların senden nefret ediyor. Gitti karın gitti. Ne diyeceksin kızıma, torunum bu.
Manolya Suvan henüz 18 yaşındaydı. Spor salonu işleten Doğan'ın genç kıza sözde eğitmen olarak yanaştığı iddia edildi.
Spor hocası kimliğiyle, ki aslında gerçekte böyle bir kimlik yok.
Aileler de duysun.
Bu kızın hayatına giriyor. Gerçek bir sporcu mu? Değil. Bu adam daha düne kadar elektrikçi olup geçen sene emekli olan bir adam. Bir spor kulübü açabilmesi için Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan onayının, denetiminin olması lazım. O sertifikanın elinde olması gerekiyor.
2022'de spor kulüpleriyle ilgili yasal düzenleme değişti. Antrenör olmayanlar çocukları toplayamazlar aynı çatı altında. Çocuklara dokunamazlar.
Çok geçmedi, kayıp genç kız ortaya çıktı.
Manolya bulundu sevgili seyirciler şu anda. Telefon hattında.
Neredesin lan?
Alo de.
Neredesin?
Bu benim özelim, kimseyi de ilgilendirmiyor. Kimse beni kaçırmadı, kaçıramazdı. Hangi devirde yaşıyoruz? Kim kimi kaçırıyor yani?
Peki bu bir ortak rızayla kurulan bir ilişki mi?
Evet.
Ne kadardır gönül ilişkisi yaşıyorsunuz kendisiyle?
Yeni. Yakın tarihte.
Ne zaman 18 yaşına girdiniz?
Aralık ayında.
Aralık ayından itibaren ilişkinizin başladığını mı iddia ediyorsunuz?
Evet.
Manolya verdiği cevaplarla herkesi çileden çıkardı.
Annemin ilişkiye onay verip vermemesi benim umurumda değil. Ben 18 yaşında reşit bir kızım.
Hayır. Hayır. Aldığımız kararlar 30 yaşında da olsak yanlış bir karar veriyorsak yanlıştır.
Esra Erol'un sözleri ise ders niteliğindeydi.
Hem komşun olan hem de eğitimci olmadığı halde bir spor hocası gibi davranıp seni uzun yıllardır duygusal anlamda istismar kelimesini özellikle kullanıyorum. Bu kişinin Gerçek niyetinin farkında değilsin. Aslında bizi üzen ve çocuklarımızı korumamız gerektirdiğini düşünen bir durum. Güzel yavrum, bak sporcu olmak istiyorsun. Hayallerin var. Ben sana bu konuda elimden gelen desteği vermeye hazırım.
Annem ne olur gel. Annem.
Ama ne olur, ne olur vazgeç.
Annem gel ne olur gel. Annem gel ne olur gel.
Kemalettin Doğan, sana sesleniyorum. Bu olayın muhatabı sensin. O kızdan uzaklaşacaksın. Çocuklardan ellerinizi çekeceksiniz. Onlara yaklaşmayacaksınız.